Herkese merhaba. Unity ile oyun yapım videoların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte bir ders videosu çekmektense son zamanların en revaçta olan oyunu Fall Guys'ın klonunu yaptım. Onu göstermek istedim. Nedeni ise dünyayı kasıp kavuran böyle bir oyunun aslında çok basit yapımı var. Onu göstermek istedim sadece. Başlarken Unity 3 boyutlu bir proje açtım ve Asset Store'dan Unity'nin multiplayer oyun yapmasına izin veren Photon uygulamasını indirdim. Daha sonra bir tane materyal atamak için de ProGrid kullandım. Daha sonra sahneye sırf karakterimiz üzerinde durabilsin diye bir küp koydum. Onun üzerinde bir materyal atadım. Daha sonra player karakterini kodladım. Sadece sahnede sağa sola ileri geri gidebilmesini sağlamak için boş boş durmasın diye kodlama yaptım üzerine. Dikey ve yatay akslarını alıp bunu rigid body'ye uyguladım. Bir özelliği yok yani bunun. Daha sonra gerekli komponentleri ekledim. Baktım karakter sağa sola hareket ediyor. Ben de oyuncuların oynayabileceği bir level tasarlamak istedim. Tasarlamaktan kastım tamamen kutulardan dümdüz bir şey yapmak yani. <laughs> Burada tasarım yok ortada. Dünyanın en güzel level'ı. <laughs> Çizerken Blender kullandım. Ücretsiz olarak internette indirilebiliyor. Açık kaynak bir çizim programı. 3 boyutlu çizimlerinizde size her türlü yardımcı olabilir. Haritayı biraz uzun tutmak istedim çünkü insanlar oyuna girdiğinde biraz oynasın. Yani ne oynayacaksa zaten. Biraz oynasınlar diye. Tabii çizerken mouse biraz hata verdi. <laughs> Haritayı çizerken çalışmalarım engellendi bir süre. Ama olsun, çalışmaya devam ettim tekrardan. Daha sonra player spawn, player'ların oluşacağı noktayı ayarladım. Renk atadım haritaya ki atarken de sıkıldım. Kodlamaya geçtim. Server'ı kodladım. Onu da ikinci videoda gösteririm. Daha sonra tuzakları ekledim harita üzerine. Sadece ileri geri giden bir silindir yaptım. Onu da 3 seferde yaptım. <laughs> Vektörün neresi olduğunu çözene kadar. Diğer tuzaklara ekledim aynı kodu. Belli bir noktaya gidince ileri gidecek, belli bir noktaya gidince geri gelecek. Onu da çizerken biraz uğraştım ama böyle işte.
Daha sonra diğer sütunlara da uyguladım. Yerlerinde bir sorun olduğu için sıkıntı olmuştu ama şimdi çalışıyor gayet güzel. Tabii kafasına göre çalışıyor hepsi ama olsun. <laughs> Sonuçta önemli profesyonel oyun yapmıyoruz. Daha sonra bir tane sallanan top yaptım. Yaptım derken aslında tamamen Hinge Joint'i, Unity'nin Hinge Joint adlı komponentini bağlamak yeterli oluyor. Daha sonra varyasyonlarını ekledim. Sallanan toplarım da oldu. <laughs> Daha sonra ana menüyü yapayım dedim. 4 tane aslında menü var. Birincisinde oyun yüklenme ekranı, diğeri ana ekran, oyun kurup ya da lobiye gireceğiniz ekran. Diğer ikisi de lobi ve diğeri de oda sahnesi. Bir arka plan resmi çektim oyunun içinden. Onu Photoshop'ta düzelttim. Maksat arkası boş kalmasın ekranın. Resmi ekranlara yerleştikten sonra oyuncunun yerden bir silah alıp rakiplerine ateş etmesi için tamamen basit bir kodlama yaptım. Bir yerden bir safiri aldığınız zaman, yerden bir küreye aldığınız zaman 10 tane ateşlenebilir küreniz oluyor ve diğer oyunculara ateş edebiliyorsunuz. İlk denediğimde biraz patates oldu tabi. Daha sonra ateş edebildi. Tabi eksiltmeyi de yaptım. Oyuna mouse kontrolleri ekledim. Sağa sola mouse'la dönüp bakabiliyorsunuz. Daha sonra 4 tane aynı oyundan açtım. Şu an benim 4 tane oyuncu girmesine izin veren noktalar var. Ama daha fazla da yapabilirsiniz. Server ayarlarını bir sonraki videoda gösteririm olmaz. Oyunu build aldıktan sonra 4 tane Unity açtım. Unity'nin kendisiyle oyunu kurdum. Diğerlerinden oyunu buldum.
Gördüğünüz gibi iki oyuncu var burada. Daha sonra tekrar üçüncü oyuncuyu soktum oyuna. Üçüncü girdi. Ve sıra dördüncü oyuncuda. O da oyuna girdikten sonra diğerleri başlatamıyor. Oyunu kuran kişi başlatabiliyor sadece. Go dediğim zaman dördü birden oyuna girmiş oluyor. Burada yaptığınız, istediğiniz haritalarda, istediğiniz şekilde yarışmacılar koşabilir, zıplayabilir, atlayabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.